Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf matematik kazanım kavrama testlerinden beşincisini çözmeye çalışacağız. beşinci testimizde sadece bölünebilme kurallarından oluşuyor. Ee, bu videoyu çekmem için e, çok fazla mesaj atıldı. O yüzden ben de bu videoyu bir an evvel öne çekmeye çalıştım arkadaşlar. Sizlerin de isteği doğrultusunda. Dilerseniz ilk sorudan hemen başlayalım. Birinci sorumuz şöyle. A sayısının altı ile bölümünden bölüm B, kalan dört. B sayısının sekiz ile bölümünden kalan üçtür. Buna göre A'nın on iki ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş bize. Hemen A sayısını altıya bölüyorum. Bölüm B kalan dörttür diyor. Peki aynı şekilde B'yi sekize bölüyorum. Kalan üçtür diyor. Burayı da bilmediğim için buraya da C diyebiliriz. Hemen buradan ilk denklemi oluşturayım. A eşittir altı B artı dört. Bu ikisini çarpıyoruz arkadaşlar. Bölenle bölümü çarpıyoruz. Kalanı ekliyoruz değil mi? B'yi bulurken de yine aynı şekilde sekiz ile C'yi çarpıp üçe ekleyeceğim. O zaman ben B gördüğüm yere sekiz C artı üç yazabilir miyim arkadaşlar bu denklemde? Yazabilirim. A eşittir altı parantezinde B gördüğüm yere sekiz C yazıyorum. sekiz C artı üç artı dört. altıyı da içeriye dağıtırsak arkadaşlar A sayısını bulmuş oluruz diye düşünüyorum. altı kere sekiz kırk sekiz C artı altı kere üç on sekiz artı dört. Daha da toparlayalım. on sekizde dördü toparlarsak A sayısı kırk sekiz C artı yirmi iki yapacaktır. Şimdi bunu on ikiye böldüğümüzde şu on ikinin tam katı değil midir arkadaşlar? Bunu on ikiye böldüğümüzde kalan sıfır yap- yapar değil mi? Neden kırk sekiz? Çünkü on ikinin dört katıdır. C'de olduğu için dört C katıdır bu. O yüzden kalanımız sıfır yapacak. Sen oturup ne yapacaksın? yirmi ikiyi on ikiye böleceksin. yirmi ikiyi on ikiye böldüğümüzde bir kere var tabii ki. bir kere on iki on iki. Kalan da on yaptığı için demek ki bu sayının on ikiye bölümünden kalanımız on yapması gerekecekmiş arkadaşlar. Evet, ilk soruyu bu şekilde yapabiliriz. Eğer yazılı değil de test sınavıysa şurada B ve C'ye istediğiniz değerleri verin. Tabii ki bölme özelliğini sağlayan değerler. Sayısal bir şekilde de bu sorunun çözümünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuzdan devam edelim. İkinci soru iki basamaklı A B sayısının soluna üç rakamı getirilerek elde edilen üç basamaklı üç A B sayısı ilk sayıya bölündüğünde. Şimdi şundan bahsediyor o zaman bize. üç A B sayısı ilk sayımızda A B idi. A B'ye böldüğümüzde bölüm beş yapıyormuş. Kalan da yirmi yapıyormuş arkadaşlar. Şu şekilde. O zaman ben hemen şu denklemi yazabilirim. üç A B sayısı eşittir beş parantezinde A B artı yirmi yazabilirim. Sonra da basamak analizi yapacağım. Burası birler, burası onlar, burası yüzler basamağı değil mi? Açtık bunu. yüz çarpı üçten üç yüz artı on ile A'yı çarparsam ona artı bir B eşittir. Burası da birler ve onlar basamağı yaptığı için beş parantezinde şöyle güzelce yazalım. on A artı bir B diyebilirim ben de buraya. Artı bir de yirmimiz var tabii ki.
İyice güzelce böyle bir toparlamaya çalışalım. üç yüz artı on A artı bir B eşittir. beşi de içeriye dağıtırsam buradan ne geliyor? elli A artı beş B artı yirmi gelmiş oluyor. Hemen şöyle yapalım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa şeklinde. yirmiyi de bu tarafa atıyorum. Bu taraf, sol taraf iki yüz seksen yaptı. Sağ tarafta kırk A artı dört B yaptı arkadaşlar. İsterseniz dörde bölelim hepsini. Hepsi dördün katı çünkü bütün ifadeler. Hepsini dörde bölersem iki yüz seksen bölü dörtten şuradan devam edeyim. yetmiş gelecek. Eşittir. kırkı dörde böldüğümüz takdirde kırk bölü dörtten burası da on A gelecek. Artı buradan da bir B gelecek. Peki arkadaşlar on A artı B demek A B sayısı demek değil miydi basamak analizinde? Değil mi? A B sayısı demek ki yetmişmiş. O zaman bu şu demek oluyor. A sayısı yedidir. B sayısı sıfırdır. A fark B'yi de sorduğu için yediden de sıfırı çıkarttığımız takdirde demek ki A ile B'nin farkı yedi yapması gerekiyormuş arkadaşlar. Evet, güzel gidiyoruz. Üçüncü sorumuzdan devam edelim. Üçüncü sorumuz da gözüküyor buradan. yirmi bir basamaklı beş, iki, beş, iki, beş, iki, beş şeklinde devam eden sayının dokuza bölümünden kalan kaçtır? Eğer bu sayı yirmi basamaklı olsaydı arkadaşlar beş ve ikiden başka sayı olmadığı için ne olacaktı? on tane beş, on tane iki olacaktı. Ama burada yirmi bir basamaklı olduğu için nitekim de siz de görüyorsunuz beş ile başlayıp beş ile bitmiş. Demek ki beşten bir tane fazla var. Yani burada on bir tane beş var. Bu sayının içerisinde on bir tane beş var. on tane de iki var demek oluyor bu. on tane iki, on bir tane beşten oluşursa sayımız yirmi bir basamaklı yapmış olacaktır. Peki dokuzla bölünebilme kuralı rakamları toplamıydı. on bir tane beşin rakamları toplamı on bir çarpı beşten elli beş yapar değil mi? on tane ikinin de rakamları toplamı on çarpı ikiden ne yapacaktır? yirmi yapacaktır. Tüm sayının rakamları toplamına bakacak olursak o da yetmiş beş yapıyor arkadaşlar. yetmiş beşi de dokuza böldüğümüz takdirde kaç kere var? dokuz kere sekiz yetmiş iki. Kalanımız da ne yapacaktır? üç yapması gerekecektir. Yani doğru cevabımız A şıkkı olması gerekiyordu. Peki şimdi dördüncü sorumuza geçeceğiz. Dördüncü sorumuz yukarıdaymış. Evet, şimdi geldik dördüncü sorumuza. dört basamaklı iki A sekiz B sayısı on bire bölünmekte ve beş ile bölümünden kalan bir olmaktadır. beşe bölümünden kalan bir ise o zaman sayının son basamağı ya birdir şu şekilde ya da altıdır arkadaşlar. İki tane ihtimal var. iki A sekiz altı. İki tane ihtimalimiz var. Şimdi on bire bölünebilme kuralına bakalım. Sondan artıyla başlıyorduk. Artı, eksi, artı, eksi.
Artıların toplamından eksilerin toplamını çıkartacağız. Artıların toplamı A artı bir. Eksilerin toplamı da iki artı sekiz. Eğer sonuç on birin katı ya da sıfır çıkıyorsa demek ki bu sayı on bire bölünebiliyor demek oluyordu bu. Buradan ne geldi? A artı bir. Şuradan da eksi on geldi. Eşittir on birin katı veya sıfır. Yani A eksi dokuzun on birin katı ya da sıfır olması gerekiyor. sıfır da bu arada on birin katıdır. sıfır olabilmesi için A'ya dokuz versem arkadaşlar, değil mi? dokuzda bir rakam olduğu için sıfır gelecek ve sıfır çıktığı için de bu sayı on bire bölünmüş olacaktır. Ha, on birin katı gelir mesela on bir gelmesi için A'ya yirmi vermem lazım ama yirmi verirsem de sayı dört basamaklı olmaz değil mi? Bu sefer beş basamaklı olması gerekiyor. O yüzden de rakamdan başka bir şey veremeyiz. Şimdi gelelim ikinci duruma. Burada da artıyla başladık. Artı, eksi, artı, eksi. Artıların toplamı A artı altıdan eksilerin toplamı olan iki artı sekizi çıkarttığımda gene sonuç on birin katı veya sıfır çıkacak dedik. Buradan da A artı altı eksi on eşittir on birin katı çıkması için toparladığımızda A eksi dört eşittir on birin katı gelmesi gerekiyor. Yani A'ya benim burada ne vermem gerekiyor gene? dört verirsem sıfır çıkmasını sağlattırmış olacağım arkadaşlar. A'nın alabileceği değerler toplamından bahsediyordu. A'nın alabileceği iki tane değer var. Biri dokuz, diğeri de dört olduğu için A'nın alabileceği değerler toplamı on üç yapacağını buradan görmemiz mümkün olacaktır. Beşinci soruya geldiğimizde arkadaşlar beş basamaklı A beş B üç B sayısının beş fazlasının on iki ile bölündüğünü söylüyor bize. Yani on ikinin katı olduğunu söylüyor. Buna göre A artı B toplamı en çok kaçtır? Yani ben bu sayıya beş eklediğimde ne olacak? on ikiye tam bölünmüş olacaktır. Peki o zaman on ikinin katından beş eksiktir diyebilirim. Çünkü ben bunu bu tarafa attığımda bu sayı on ikinin katından kaç eksik olacak arkadaşlar? beş eksik olacaktır. on ikinin katından beş eksik. Peki on ikinin katından kaç fazla? Eksiğinden ziyade fazlasını bulmaya çalışalım ki bakın burayı düşünmek gerçekten çok zor. Şimdi mesela K'ya bir verirsem ben, sonuçta on ikinin katıydı. bir katı olsa on iki eksi beşten yedi. Yani yedi kalanı verebilir. iki versem ben K'ya yirmi dört eksi beşten ne geliyor? on dokuz. on dokuzu on ikiye bölersem kaç yapar? on dokuzu on ikiye böldüğümüzde gene kalan ne yapıyor? yedi yapıyor. Aslında şu ifade şöyle de yazılabiliyor arkadaşlar. on ikinin katından on ikinin katından yedi fazladır diye de yazılabilir. Biz bu şekilde yaparsak daha kolay yapacağız soruyu. on ikinin katından yedi fazla olduğunu düşüneceğiz ki düşünmesi de kolay değil tabii ki. on ikiye bölünebilme kuralı da sayının üç ve dörde bölünmesi gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi bir sayı üçe böldüğünde yedi kalmaz. O yüzden onu biraz daha küçültüyoruz. Yani yediyi üçe bölüp biraz daha ufaltıyoruz arkadaşlar. iki kere var. altı kalan bir. Aynı şekilde yediyi dörde böleceğim. Çünkü bir sayı dörde böldüğünde yedi kalma şansı da yok. bir kere dört dört kalan üç. Demek ki bu sayının dörde bölümünden dörde bölümünden kalan kaç yapacak arkadaşlar? üç kalan yapacak. Kalan üç. üçe bölümünden kalan ise üçe bölümünden kalan ise üçe böldüğümüzde de bir kalanını vermesi gerekiyor arkadaşlar bize. Şimdi ben dörde bölümünden üç kalanını sağlattırmak için son iki basamağın dördün katından üç fazla olması gerekiyor. otuz iki olsa tam bölünürdü. bir çıkarsak otuz bir, dörde bölündüğünde üç kalanı veriyor mu? Evet veriyor. Kenarda hesaplayabilirsiniz. O zaman önce B'ye bir vererek başlıyorum. İlk ihtimal bu. A beş, B yerine bir yazıyorum. bir, üç, bir. Bu olabilir. Ya da dört ekle buna. Son basamak dört olup B'ler dört olabilir. Pardon beş olabilir. A beş, beş, üç, beş olabilir arkadaşlar. Biraz kötü yazdım. Bu da olabilir ihtimaller arasında. B'ye bunu dört arttırırsam dokuz da verebilirim. A beş, dokuz, üç, dokuz da olabilir. Evet, üç tane ihtimal var. Şimdi A ile B'nin en çok olması için şuradan başlayalım değer vermeye. Şimdi bunun da bir de üçe bölümden bir kalanı vermesi lazım. Şimdi dokuzlar zaten üçe bölünüyor. Bu da üçe bölünüyor. beş var burada. Buna bir verirsem tam üçe bölünür. Ama bir kalması için iki verebilirim. üç ekle beş verebilirim. üç ekle sekiz verebilirim. Doğru mu arkadaşlar? O zaman A'ya maksimum sekiz, B'ye de dokuz verdiğimiz takdirde A ile B'nin toplamı kaç yapacaktır buradan? Maksimum dokuz artı sekizden on yedi yapacaktır. E şimdi şıklara da bakıyorsun zaten on yedi var değil mi? on yediden daha büyük bir ihtimal olma şansı var mı? Hani mesela şıklarda on sekiz var ama on sekiz olması için dokuzda dokuz olması lazım. B hiçbir zaman dokuz olmayacağı için zaten on sekiz olma ihtimali de ortadan kalkıyor arkadaşlar. O yüzden de doğru cevap on yedi olması gerekiyordu. Evet, belki de bölünebilmenin en zor soru tiplerinden bir tanesidir. Çünkü kalanlı bölme işlemini bize ne yapmış oldu? Sormuş oldu arkadaşlar. Geldik bu sayfadaki son sorumuza, altıncı soru. Ekoklarının EBOB'larına bölümü kaçtır diye sorulmuş. Bunu da biz zaten derslerimizde bir hayli çözüyoruz. Ekok alırken şu ortak olan, tabanı ortak olan sayılardan büyük olanını ekoka yazıyorsun. iki üzeri altı. Hatta ne diyorduk? Hat, ismi en küçük ortak kat olmasına rağmen büyük çıkıyordu ekok. Küçük olanı da EBOB'a yazıyorsunuz. iki üzeri beş daha küçük olduğu için iki üzeri beşi de buraya yazmamız gerekiyor. Şimdi üçlere baktığımızda üçlerde en büyük olan üç üzeri üçtür. üç üzeri üçü yukarıya, üç üzeri ikiyi de aşağıya yazacağız. beş ve yediler ortak olmadığı için aşağıya bir şey yazmıyorsunuz. EBOB'da ortak olması gerekiyordu. Ekok'ta ortak olmasına gerek yok. Direktman buraya beş ve yediyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mıyız?
Bu şekilde yaptık. Şimdi bunların tabanları eşit olduğu için üstleri çıkarttığımızda burada iki kalır. iki üzeri bir kalır yani. Şunların da gene aynı şekilde tabanları aynı olduğu için üstleri çıkarttığımda üç üzeri bir kalır. beş kalır, yedi kalır. Bunları çarparsam üç kere iki altı, altı kere beş otuz. otuzla da yediyi çarptığımız takdirde otuz çarpı yediden sonucu iki yüz on olarak bulmamız gerekiyordu arkadaşlar. Yani doğru cevap C şıkkı olacaktı. Pekala. Geldik yedinci sorumuza. İkinci sayfamıza geçtik. A ile B aralarında asal iki doğal sayıdır. Aralarında asal dediği zaman biz Türkçe olarak ne anlayacağız buradan? E B O B'ları birdir anlayacağız arkadaşlar. E B O B A B eşittir bir. Şimdi bir de şunu biliyorduk biz Ekok E B O B'un özelliğinden. İki sayının çarpımı sayıların ekoku ile E B O B'un çarpımı eşitti. Ekoku altmış vermiş. E B O B'u da ben bir olarak bulduğuma göre A B çarpımı buradan altmıştır demek istiyor bize aslında. Peki bunu da paydasını eşitlersek arkadaşlar B ile. Şunu B ile eşitliyorum. Sığmadı buraya. Evet, çarptığımızda ne geliyor buradaki denklem? Payda eşitlediğimizde A çarpı B artı altmış bölü B eşittir yirmi dört gelmiş oldu. Hadi içler dışlar çarpımı yapalım. A çarpı B artı altmış eşittir yirmi dört B. A B çarpımını altmış olarak bulmuştuk zaten. Şunun yerine de bir altmış yazarsak altmış artı altmıştan yüz yirmi eşittir yirmi dört B geliyor. O zaman her iki tarafı yirmi dörde bölersem B'miz buradan bir kere beş gelmiş olacaktır. B yerine beş yazıyorum. A'yı bulabilmek adına. beş ile çarptığımda altmış gelmesi için altmış bölü beşten A'nın da on iki olması gerekiyor. A fark B istenmiş arkadaşlar bizden. A on iki B de beş olduğuna göre aradaki farkımız yedi yapması gerekiyor. Evet, yedinci soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda A B C D birer doğal sayıdır demiş. dört A eksi on üç, altı B artı otuz beş, sekiz C eksi on yedi D ise A B C D toplamı en az kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi ben burada şunu yapıyordum. Katsayısı büyük olan buydu. Ben buna kaç eklersem bu sekizin katı, bu altının katı, bu da dördün katı olacaktı. Buna bir eklersek arkadaşlar burası sekiz C eksi on altı olur. Yani sekizin katı olur. Buna da bir eklersem burası da altı B artı otuz altıdan ikisi de altının katı olur. Buna da bir eklersem dört A eksi on iki olup dördün katı olur değil mi? Bakın burası dört A eksi on iki oldu. Hepsine bir ekledim. Tabii ki D'ye de bir eklemeyi unutmayalım. altı B artı otuz altı eşittir sekiz C eksi on altı eşittir D artı bir. Bakın burası dördün katıdır. dört parantezini aldım.
Gerçi bu parantez almak bana zaman kaybı gibi geliyor ama hadi bakalım böyle yapalım biz de. Hocalarınız böyle isteyecektir. altı eşittir sekiz parantezini aldım. C eksi iki eşittir D artı bir. Şimdi bakın burada sekiz var, altı var, dört var. Bunların daha büyük bir sayı bulmam gerektiği için buradaki sayılardan küçükten büyüğe doğru gidiyorum. Yani burada ekok almam gerekiyor arkadaşlar. dört, altı ve sekizin ekokunu alıyorsunuz. Bunların ekokunu alıyorsunuz. Ben şöyle düşünüyorum ekok alırken iki saat asal çarpanlara ayırmıyorum. Paydası dört, altı ve sekiz olan üç tane kesir varsa ve ben bunların paydasını eşitlemek istiyorsam kaçta eşitleyebilirim ben bunların paydasını? yirmi dörtte eşitleyebilirim değil mi? O yüzden ekok yirmi dörttür. Hadi bunu bilmeyen arkadaşlar için ekok almayı da gösterelim. ikiye böldük. dört, üç, iki. Tekrar ikiye böldüm. iki. Burası bir olur. Burası üç olur. Tekrar ikiye böldüm. bir, bir, üç. üçe böldüm. bir, bir, bir. Bunların hepsini çarptığınızda iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üçten yirmi dört gelmiş olacaktır ekokumuz. O zaman bunların hepsi yirmi dört yapacak değil mi? Şurası yirmi dört yapacak. Burası yirmi dört yapacak. Burası yirmi dört yapacak minimum tabii ki. Bu da yirmi dört yapacaktır. O zaman D artı birin yirmi dört olması için öncelikle D'ye bir yirmi üç yazalım arkadaşlar. Bu kesin. dört parantezinde A eksi üç eşittir yirmi dört çıkacaktı. Şunları sadeleştirdiğimde dört ile altı gelir. üçü de diğer tarafa attığımda A eşittir dokuz olması gerekiyor. altı parantezinde B artı altı eşittir yirmi dört desek. Şunları sadeleştirdiğimizde buradan ne geliyor? dört geliyor. altıyı diğer tarafa attığımızda B eşittir ne geldi buradan? Eksi iki geldi. Eksi iki doğal sayı mı? Değil. O yüzden burada ekoku biraz daha genişletmem gerekiyor arkadaşlar. Ekoku yirmi dört yaptığımızda B doğal sayı gelmedi. Bakın orada patladık. O yüzden biraz daha genişletmem lazım. yirmi dört olmuyorsa iki katı kırk sekiz yapacağım burayı. Şurayı silelim şimdi. Evet, ekoku yirmi dört almayacağız. kırk sekiz alacağız. Yani yirmi dört de ekokları. Şurayı kırk sekiz olarak eşitlememiz gerekiyor. Neden? Çünkü burada A B C D'nin doğal sayı olması gerekiyor. Değil mi? O yüzden onu biraz daha genişletmem gerekiyordu. Hemen genişletiyoruz. Evet, şunları tekrar yazayım. yirmi dört olmadı. O yüzden bunları kırk sekize eşitliyorum arkadaşlar. Tek tek. kırk sekiz diyelim. Şöyle. D artı bir kırk sekiz ise bir kere D eşittir kırk yedi gelecek. dört parantezinde A eksi üç. dört parantezinde A eksi üç eşittir kırk sekiz ise şunları sadeleştirdiğimde on iki gelir. üçü de diğer tarafa atarsam A da buradan on beş yapacaktır.
altı parantezinde B artı altı eşittir kırk sekiz desek. Şunları sadeleştirdiğimde sekiz geldi. Attım diğer tarafa. Bakın B bu sefer doğal sayı geldi arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yok. sekiz parantezinde C eksi iki eşittir kırk sekiz desek. Şunlar birbirinin altı katı. ikiyi diğer tarafa attım. C de buradan sekiz geldi. Hepsi doğal sayı mı? Doğal sayı. Topla hepsini. kırk yedi, on beş, iki ve sekiz. Bunları topladığımız zaman sekiz, iki daha on. Şu ikisi. on beşte topladık. yirmi beş. kırk yediyi yirmi beşte topladığımız takdirde de sonuç buradan yetmiş iki geldiğini görmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Evet, bu da güzel bir soru tipi olmuş oldu. dokuzuncu soruya geçtik. yüz yirmi yedi, yüz elli sekiz, yüz seksen dokuz sayıları bir A doğal sayısına bölündüğünde sırasıyla yedi, sekiz ve dokuz kalanlarını vermektedir. A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi yüz yirmi yediyi, yüz yirmi yediyi A'ya bölüyorum ve kalan ne oluyormuş arkadaşlar? yedi. Aynı şekilde yüz elli sekizi A'ya bölüyorum. Kalan sekiz yapıyormuş. Ee, yüz seksen dokuzu A'ya bölüyorum ve kalan dokuz yapıyormuş. O zaman ben şunu diyebilirim. Bu yedi kalanı veriyorsa yedi çıkarttığımda yüz yirmi sayısı A'ya tam bölünüyor demek oluyor. yüz yirmi sayısı A'ya tam bölünüyor. Bundan sekiz çıkartırsam burada da yüz elli sayısı A'ya tam bölünüyor. Aynı şekilde bundan dokuz çıkartırsam yüz seksen sayısı da A'ya ne yapmış oluyor? Tam bölünmüş oluyor arkadaşlar. O zaman A sayısı maksimum kaç olabilir? yüz yirmi, yüz yirmi, yüz elli ve yüz seksenin E B O B'unu bulacaksınız bana. Bunların E B O B'unu bulduğunuz takdirde ben de E B O B'u şöyle düşünüyorum. Bu üç sayı en çok kaça bölünebilir? Yani kaçta sadeleşebilir? otuzda. O zaman buradaki A sayısı maksimum kaç çıkacaktır? otuz çıkacaktır. Ama A'nın alabileceği en büyük değeri sormuyor. A'nın alabileceği değerler toplamını soruyor arkadaşlar. A otuz olabilir. Değil mi? yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen hepsi otuza bölündüğü için. Ya da asal çarpanlara ayırıp e, üçünün ortak bölündüğü sayıya yıldız ya da bir işaret koyup onları çarparak da E B O B bulunabilirdi. A otuz olabilir. Başka? otuzun bölündüğü başka hangi sayılar var? on beş olabilir arkadaşlar. Değil mi? Başka ne olabilir? otuz ona bölünür. altıya da bölünür fakat şöyle bir durum var bakın arkadaşlar. A'ya altı yazarsanız kalan yedi yapmaz. O yüzden bundan başka sayı olmayacaktır. Hani beş de olmaz. Çünkü bir sayı beşe böldüğünde sekiz, beşe böldüğünde dokuz kalma ihtimali yok. O zaman A'nın alabileceği değerler bunlardır. Bunların da toplamı istenmiş bizden. otuz, on beş ve onu topladığımızda kırk beş artı ondan sonucumuz elli beş yapması gerekiyordu arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sorunun cevabı da C şıkkı çıkmış oldu. Son üç sorumuz.
Sabit hızlarla koşan üç koşucu dairesel bir pist üzerinde birer turu on beş, yirmi, yirmi beş dakikada tamamlıyorlar. Bu üç koşucu saat on dört sıfır sıfırda bu pistte aynı yerden aynı yönde koşmaya başlıyorlar. Üçü birlikte koşmaya başladıktan, başladıkları noktadan tekrar geçtiklerinde saat kaç olmuş olur? Şimdi ben önce on beş, yirmi ve yirmi beşin bunlardan daha büyük bir sayı bulmak istediğim için ekokunu alıyorum. ikiye böldüm. Bir tek bu bölündü. Şöyle. Tekrar ikiye böldüm. Önce küçükleri bitirelim. Bu. Sonra üçe böldüm. Şu üçe bölünüyor çünkü. beş, beş, yirmi beş. beşe böldüm. beş, bir, bir. Tekrar beşe böldüm. bir, bir, bir. Bunların hepsini çarptığımızda ekoku kaç buluyoruz? ikinin karesi çarpı üç çarpı beşin karesi. dört çarpı üç on iki. on iki ile de yirmi beşi çarparsanız arkadaşlar buradan sonucu üç yüz olarak bulabilirsiniz. Yani üç yüz dakika tabii ki. üç yüz dakika kaç saattir? altmışa bölersek üç yüzü. üç yüzü altmışa böldüğümde tam beş kere var. Demek ki üç yüz dakika buradan kaç yapacak? beş saat yapacaktır. Demek ki beş saat sonra bu üç koşucu tekrar aynı noktada ne yapacaklar? Buluşacaklar ya da aynı noktadan geçecekler. Saat on dört sıfır sıfırda ilk kez geçtikleri için on dört sıfır sıfırın üzerinde bir de beş saat eklersek o zaman demek ki tekrar aynı noktadan geçtiklerinde saat on dokuz sıfır sıfır yani E şıkkı olması gerekiyordu arkadaşlar. Evet, bu soru da bu şekilde yapılmış oldu. Bu da periyodik problemlere giriyor Ekok EBOB'un devamında. on birinci soru. Meltem ve Hülya aynı hastanede çalışan iki hemşiredir. Meltem altı günde, Hülya sekiz günde bir nöbet tutuyor. İkisi birlikte ilk kez salı günü tuttuğuna göre üçüncü kez hangi gün nöbet tutarlar? Öncelikle altı ile sekizin ekokunu alıyoruz arkadaşlar. Tekrar birlikte kaç gün sonra nöbet tutacaklarını bulduğum için buradan yirmi dört geliyor. Bunlar yirmi dört eşitlenir. Demek ki yirmi dört günde bir birlikte nöbet tutarlar. Birlikte nöbet tutarlar. Şimdi bizden şunu istemiş. İlk nöbetlerini salı günü tuttuklarına göre üçüncü kez birlikte hangi gün nöbet tutarlar diye sorulmuş. Şimdi burada şunu yapıyorsun. Üçüncü nöbetini soruyor ama ilk nöbetini zaten tutmuşlar değil mi? üçten biri çıkartıyorum. Bakın üçüncü nöbeti istiyor ama ilkini tutmuş. Demek ki tutması gereken kaç nöbet daha var? iki nöbet daha var. Her nöbet yirmi dört günde bir tekrar edildiği için yirmi dördü iki ile çarparsam kırk sekiz gün sonra üçüncü nöbetlerini tutacaklar mı arkadaşlar? Tutacaklar. Peki kırk sekiz gün hangi güne denk gelir? Onu bulmak için de yediye bölüyorduk değil mi? Çünkü her yedi günde bir aynı güne denk geleceğiz. altı kere yedi desek kırk iki, kalan altı. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Salı gününün üzerine altı gün ekliyorum. Salı gününün üzerine altı gün eklediğimiz takdirde Ne olacaktır? Salı günden itibaren altı gün sayalım. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi olması gerekiyordu. Üçüncü nöbetlerini tutacakları gün. Evet, on birinci sorunun cevabını da böylelikle A şıkkı olarak bulmuş olduk. Geldik on ikinci soruya. Son sorumuz. Uğur yirmi Haziran Salı günü doktora gitmiş ve doktor on beş gün arayla üç defa kontrolü gelmesi için randevu vermiştir. Uğur'un son kontrol randevu tarihi nedir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi on beş gün arayla üç defa kontrole gelmesi için randevu veriyor. O zaman bir kere şöyle yapalım. Bence ne dersiniz bilmiyorum. on beş gün arayla üç defa kontrol verdiği için on beş çarpı üçten kırk beş gün sonra son randevuya mı gelecek? kırk beş gün sonra son randevu. Evet. Şimdi Salı günü yirmi Haziran Salı gününden itibaren kırk beş gün sonrayı ne yapmamız gerekiyor? Bulmamız gerekiyor. Peki bulalım. Haziran ayı e, kaç gündü? Haziran ayı. Hemen şu parmak hesabından yapabiliriz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran otuz gün çekiyor arkadaşlar. Haziran otuz gün. Temmuz. Temmuz'a bakalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Temmuz otuz bir gün çekiyor. Şimdi kırk beş gün diyorduk ya. yirmi Haziran'dayız zaten. Bundan yirmi günü çıkartırsam Haziran'dan bir kere on gün kaldı. Değil mi? Haziran'dan on gün kaldı. Temmuz'dan otuz bir gün var. Etti kırk bir gün. kırk beş gün olması için kırk beşten kırk biri çıkartırsam geriye kalan dört günde nereden olacaktır? Ağustos'tan olacaktır. O zaman bir kere dört Ağustos olması gerekiyor tarih. Tarih dört Ağustos. Peki günlerden ne? Cuma mı dört Ağustos? Perşembe mi? Değil mi? Onu da bulalım. kırk beş gün sonra hangi güne denk gelir? Onu bulmak için kırk beşi yediye bölüyorum. altı kere yedi kırk iki, kalan üç. üç gün sonrayı bulmamız lazım arkadaşlar. Yani burada hangi gün verilmişti? Salı günü. Salı günün üzerine üç gün eklersem ne olacaktır? Çarşamba, Perşembe, Cuma'ya denk gelmesi gerekecek. O zaman dört Ağustos tarih olarak günlerden de Cuma olması gerekiyordu. Yani doğru cevap D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Peki e, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu testi de böylelikle birlikte çözmüş olduk. Umarım sizlere faydası olur ve işinize yarar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.